Şol zamanın birinde Kastamonu ilinde zalim bir bey yaşarmış, halka eziyet yaparmış.
Zalim bey de ne yapsın? Halk uyanmasın diye koşup da imamlara bana vaaz edin demiş.
İmamlar da beylere eylemişler itaat. Onun dediği gibi etmişler ona naat.
Beyimiz şöyle iyidir, beyimiz böyle iyidir. Halk imamlara sormuş, senin boynun eğridir.
Ozanlar da kızmışlar, ey imam sen ne dersin? Beye kızacağın yerde bize tartış edersin.
Beyin derdi eğlenmek. Sürekli eğlenceler, şatafatlı geceler.
Gösterişli hayatı pek severmiş beyimiz.
Sevmesine sevsin canım, bir şey dediğimiz yok.
Sevsin tamam da bu derenin suyu nereden geliyor?
Bizden aldığı vergilerden.
Vergiler her gün kat kat artıyor.
Elde avuçta kalmadı.
Beyimiz eğlenecek diye biz aç mı kalalım?
Bey yan gelip yatsın, eğlencesine baksın.
Biz burada ağaç ağacına çalış çalış.
Ey Ozan!
Bu duruma sen ne dersin?
Ben ne derim, ben hiçbir şey demem.
Sen konuşmazsan olmaz.
Tabii.
Tabii tabii, elbette.
Ben konuşmayayım ama sazım konuşsun, bakalım ne diyecek.
Yaşa Ozan!
Var ol, sen çok yaşa!
Gösterişi seversin, çatafaslı etmezsin. Eğlenceye düşkünsün, fakir akmaka kaldı.
Bey, bey, beyim.
Ne oluyor yahu, ne var?
Daha ne olsun beyim, vallahi durum vahim. Ozanlar bile sizi eleştiren türküler söylüyor. Bey eğlence yapsın, sefasını sürsün, biz de burada fakirlik çekelim diyorlar.
Bak sen bak bak bak, demek benim eğlenceme de laf ediyorlar öyle mi?
Aynen öyle beyim, bir daha siz de ozanları eğlenceye davet etmezsiniz.
Etmeyelim tamam da türkü söyleyen, saz çalan hep onlar. Onlar olmasa eğlence olmaz. Onlara da bir ceza verelim.
Nasıl bir ceza?
Tez bir eğlence tertip edilsin. Bütün ahali davet edilsin. Ozanlar da davet edilsin.
Emredersiniz beyim.
Herkese et yemeği verilecek ama ozanlara et değil, etin suyunu vereceğiz.
Et suyunu ekmek, yani tirit.
Onlar da tridine bansınlar. Hepiniz hoş geldiniz. Buyurun sofraya, yiyin için ey ahali.
Maşallah.
Ne güzel sofra.
Yine döktürmüşsünüz beyim. Kesenize bereket.
Acaba beyin kesesi mi, köylünün kesesi mi?
Oo Ozan, sen de hoş geldin. Buyurun, yemeği beğendin mi?
Çok beğendim. Herkes et yerken biz ozanlar et suyuna ekmek bandık. Sayenizde tridine bandık.
E bundan sonra sazınıza sözünüze dikkat edersiniz. Siz de etin suyuna değil, ete banarsınız.
Biz söz amanın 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 yandım.
Tridine tridine suyuna da bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Tridine tridine suyuna da bandım. Dur hele Beyim diyeceklerim daha bitmedi. Sabahleyin erken çifte giderken,
Aman aman.
Aman.
öküzüm torbadan düştü gördün mü?
Amanın yandım.
Amanını ya.
Öküz torbadan mı düşmüş? Ben hiçbir şey anlamadım.
Biz anladık.
Hıh, ne anladınız?
Öküz köylünün en çok işe yarayan hayvandır.
Bir yere çifte gidildiği zaman erkenden yola çıkılır.
Yolda vakit kaybetmemek için hayvanların yemleri bir torba içinde boyunlarına takılır.
Yolda giderken o torba düşse ne olur?
Ne olur?
E hayvan aç kalır.
Aç hayvanda güç mü kalır?
Biz kimi aç bıraktık ya?
Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Aman aman.
Yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
Amanını yandım, amanını.
Amanın yandım. Manda Söğüt dalına yuva mı yapmış? Ben yine bir şey anlamadım.
Biz anladık.
Hıh, ne anladınız?
Mandalar yani köylülerin geçim kaynağı.
Ama derisi tüysüz olduğundan
Dış zararlara karşı korumasız.
Söğüt ağacının dalları yerlere yayılır.
Mandalara gölge olur, yuva olur.
Mandalar da söğüt gölgesi altında dinlenir.
E dinlensin. Bana ne mandalardan?
Mandalar yani köylüler.
sizin gölgenizde toplanmışlar.
Halkın yavrusu da ozanlar.
Yavrularını sinek ısırmış.
Ozanların canı yanmış, kalbi kırılmış.
Aa neden ki? Ben hiçbir şey anlamadım.
O kadar anlatıyoruz.
Hala niye anlamıyorsunuz?
E işime gelmiyor.
Hayda. Hayda. Sabahleyin erken çifte giderken aman aman öküzüm torbadan düşmüş gördün mü?
Amanını yandım, amanın amanın amanını yandım. Trine trine suyuna da bandım.
Bedava mı sandın, para verip aldım.
Trine trine suyuna da bandım. Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Aman aman.
Yavrusu.